Anneni özlemedin mi?
Anne.
He?
Anne.
Özledin mi?
Özledim.
O zaman annenin yanına git sen.
Bak anne gitmiyor.
Nereye gideceksin?
Ne?
Nereye gideceksin?
Ne?
Nereye gideceksin? Nereye?
Markete.
Markete mi gideceksin? Annen götürsün seni. Git annenin yanına, annen götürsün.
Yok.
Neden?
Yok.
Ben spora gideceğim. Sen de annenin yanına git.
Ben sporda.
Anneni özledin.
Anne özlemedim.
Özlemedin mi?
Özlemedim.
Özlemedin. He? Anneni özlemedin mi Meryem? Özlemedin mi?
Özlemedim.
Babanı?
Baba özlemedim.
Onu da mı özlemedin?
Onları. Hepsi özlemedim.
Hiçbirini de özlemedin. Zümra'yı?
Zümra'yı özledim.
Sen kimi özledin?
Neneye.
<laughs> Neneyi mi özledin? <laughs>